Huysuz ayıcık.
Efendim?
Meva'nın yüzünü gördün mü?
Hayır ya.
Ay zombi gelmiş.
Ya bu olmasın. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sayıyla kombin yapma videosu çekiyoruz.
Evet.
Farklı bir video olacak. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce
Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar.
Haydi geçelim bakalım. Evet şimdi benim evimdeyiz. Huysuz ayıcık neredesin? Ne yapıyorsun?
Selam kankilerim.
Selam huysuz ayıcık ne yapıyorsun orada bakayım? Bak yukarıdan biri bize bakıyor Meva.
İyiyim.
Görüyor musun huysuz ayıcığı?
Yo ben de senin yanında.
Ne? Benim yanımda mı? Ama burada yukarıda bak. Huysuz ayıcık nereye bakıyorsun öyle şaşı gibi?
Ben niye kralım?
<laughs> Sen kralsın. Ben de kraliçeyim. <laughs> Ha, huysuz ayıcık beğenmedin mi tacını?
Beğendim.
Beğendin. Hadi gel bakalım şimdi.
Keşke gerçekte de olsa böyle altın.
Ne olsa?
Keşke gerçekte de böyle altın taç olsa.
Hmm, vardır illaki.
Ama kral tacı altın olarak yok.
Vardır. Olmaz olur mu? Krallar altın taç takarlar.
Ama biz niye takamıyoruz?
Hangi katta yapalım?
Sen kral değilsin çünkü huysuz ayıcık.
En üst katta yapalım.
Evet en üst kata çıkalım arkadaşlar. Burası da benim ağaç evim. Geldiyseniz evimi görmüşsünüzdür zaten. Şimdi şöyle nereye?
Şuraya da çıkalım. Tepeye bak gel.
Tam tepeye en yukarıya çıkacağız zaten işte.
Gel şuradan da çıkalım.
Şimdi şurada en yukarıya çıkıyoruz. Burada farklı kombinler yapacağız. Bakalım kombinlerimiz nasıl olacak. Evet şimdi gel bakalım Mevacığım.
Geldim.
Şöyle burada duralım. Evet şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Sen şimdi.
Söyle bakalım. Önce ben mi yapayım?
Ee, evet kıyafetlerini açıyoruz.
Tamam açtım. Şimdi ilk önce yüzlerde bir sayı söyle.
Yüzlerden dördüncü yüz.
Dördüncü yüz. Bir, iki, üç, dört. İyi güzel işte.
Ha, sen bana söyle bakmadan.
Tamam. Evet. Yüzlerden yedinci yüz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hala neden kanala abone olmuyorsun? Neden like atıp yorum yapmıyorsun?
Kötü. <laughs> Dur görmem lazım. Neredesin? <laughs> Huysuz ayıcık.
Efendim?
Meva'nın yüzünü gördün mü?
Hayır ya.
Ay zombi gelmiş.
Ya bu olmasın. Çok kötü.
Ama öyle denk geldi arkadaşlar. Bilerek yapmadım.
Yedi bu.
Ha, yedi bu mu? Tamam. Şimdi,
Ha ha çok komik.
evet şimdi şundayız.
Ten rengi.
Ten rengi de mi olsun? O renk olmasın ya ten rengi.
Bence de olmasın.
Ha şu tenlerden mi? Yok o olmasın.
Evet olmasın.
Bu kalsın. Evet şimdi şeye bakalım.
Ne? Kıyafet, saç.
Saça bakalım. Saç. Saç söyle bakalım.
Saçlarda.
Bakma. Bak bak yok.
Yok zaten kafama göre.
Kameraya bakarak söyleyelim.
Onuncu yüz.
10. yüz. Ben de sana 8. yüz diyorum. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ah.
10. Aa 10. buymuş. Ne bu kel oldum zannettim ya. 5, 10. 10. saçım bu. Seninki ne?
Göstermeyeceğiz ama. Gösterme, gösterme, göster.
Ha göstermeyeyim mi?
Evet.
Ha, tamam ama sen görüyorsun benimkini.
Sen de benimkini gör.
E,
Arkadaşları sor. Aa, arkadaşlar benim şeyimi sonradan.
bu mu senin saçın?
Hayır.
Ne? Hadi yap. Bu mu?
Evet.
<laughs> İyi fena değil.
<laughs>
Zombi yüzüne göre iyi. Değil mi? Huysuz ayıcık.
Hani bakayım?
Bak saçına.
Ne?
Yüzü çok kötü oldu. Güzel denk geldi ama bence.
Seninki daha güzel.
Evet, şimdi üstlerdeyiz. Söyle bakalım ne var? Üstlere bakmadan söylüyoruz. Üstler altı mı?
Altı.
Ee, seninkisi de beş olsun o zaman.
Üç, dört, beş.
Tamam.
Gel gösterelim.
Hadi gösterelim. Bu ne? Do- ne?
Doktor çıktı.
Doktor mu çıktı? Zombi doktorumuz oldu arkadaşlar. Evet, şimdi altlardayız o zaman. Altlarda da meyve 9 diyorum.
Ee, ben sana altı.
6
Ah ya hiç uyumadı.
5 6. Benimkisi takım oldu arkadaşlar. Sanki böyle bilerek seçmiş gibi oldu. Meva. Yani istesek bu kadar denk gelmez.
Yok.
Neyse o zaman ayakkabılara girelim. Hadi bakalım.
Evet. Ay şapka, şapka, şapka.
Ayakkabılardan da Meva 3. Ha, şapka da mı vardı? Ha, tamam şapkaya girelim.
Şapka, kulaklık.
Meva 3 diyorum şapkada.
Bir, iki, üç.
Sen?
Ah! Mas, e, ben sana dört.
Bakma hadi. <laughs> 4 2 4. E, bu da bunun takımı. <laughs> Tamam. Ee, o zaman kulaklıkta Meva 5 diyorum.
Kulaklık. İki, üç, dört, beş. <laughs> Ben sana üç diyorum.
3 tamam. Küpe çıktı bana da arkadaşlar.
Eldiven.
Eldivenle takacağız mı acaba?
Ben sana al yok. Yedi.
7.
<laughs> Sen bana söyle.
Bu komik oldu. Ben de sana 2 diyorum. Tamam. Şimdi ayakkabıya geçelim. Evet. Ayakkabıda 9 diyorum sana Meva.
Bir, ben sana iki. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
E tamam bu da uydu. Fena değil. <laughs> Yani güzel bir kombin oldu aslında arkadaşlar. Ben beğendim bunu.
Gözlük.
Evet gözlükteyiz. Gözlükte sana 8 diyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Görünmüyor ki gözlük.
Sen bana ne diyorsun?
Neyse. Ee, üç.
3. 1, 2, 3. Bu ama şey bu yok bende.
Ha. Üç yok mu?
Yok. Başka bir şey söyle.
Şuna tıklayacaksın. Ha.
3 o değil ki o 4.
Olsun.
Tamam 4 mü olsun?
Yok ya. Hı Yok ya.
Tamam. Ee, yüz maskesi olmasın bence.
Maske.
Olsun mu?
Olmasın mı? Olmasın mı?
İyi tamam hadi olsun. 5 diyorum.
Benim üç tane var.
5.
5 diyorum.
<laughs> Beş yok, üç var.
İyi tamam 3 olsun. <laughs> Tamam sen bana söyle. Bakma.
Oo, senin kaç tane var? Bir, iki.
Bakmadan söyleyeceğim.
Bakmıyorum.
Hadi.
Altı.
Ay emzik geldi bana. Bu hiç iyi olmadı. Tamam şimdi çantadayız.
Çanta.
8 diyorum.
Ben sana yedi diyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
7. Aa bu da güzel oldu arkadaşlar.
Tamam.
Sadece emzik işi bozdu.
Tamam bitti.
Tamam bitti mi? Evet benimki de bitti. Bak bakalım. Evet şimdi ilk önce Meva'ya bakıyoruz. Meva ne oldu böyle sana? Bu ne?
Arkamdaki çantaya bak.
Huysuz. Huysuz Meva'nın kombinine bakar mısın?
Bakayım.
Nasıl olmuş?
Çok kötü.
Neye benzemiş? Hiçbir şeye benzeyememiş.
İlk zombi oldum.
E hani senin ha zombiydi.
Sonra evet.
Şu kaskı çıkar bence. Kaskı çıkar böyle gelin.
Ama kask güzel olmuş. İyi.
Evet, e, benim benim kombinim nasıl olmuş huysuz bak bakalım.
Aa, kask, kasksız böyle.
Çok güzel.
E, güzel mi? Emzik var ama ağzında.
Kasksız böyle.
Olsun.
Kasksız hali böyleymiş huysuz Meva'nın.
Kötü.
Kötü mü? Beğenmedin mi?
Hadi baştan.
Bak bak bence çok güzel oldu.
Baştan bir kombin.
Ben beğendim. Evet huysuza bir kombin yapalım şimdi de. Olur mu?
Bilmem.
Huysuz ayıcık neredesin sen yine? Hiç burada yok.
Buradayım.
Ona nasıl
Şimdi petlerimize kombin yapalım bir de. İn aşağıya. Huysuz ayıcık yok çünkü burada. Nereye kayboldu yine?
direkt atlasaydım.
Ha burada.
Ha burada.
Bak hala burada duruyor.
Burada.
Gel bakalım huysuz.
Tamam ben de bir bana bir pet söyle.
Tamam.
Ee, şey.
Sen de e, ayıcık petlerinden bir tane alabilirsin.
Umut ayıcı.
Tamam. Evet.
Aa moda pembesi aslanını alayım mı? Yok yok.
Evet huysuz ayıcık şimdi seni kombinleyeceğiz. Meva seni kombinleyecek. Bak, bakalım nasıl olacaksın.
Ha.
Meva söyle bakalım haydi. Huysuz ayıcımın kombinini.
Rakam mı?
Seç bakalım kaç diyorsun?
Ee, altı.
Ben sana 8 diyorum. Sen de bana 6 dedin. 5, 6. Şöyle bir şapka çıktı huysuz ayıcığa.
Sen bana ne diyorsun?
8.
3, 4, 5, 6, 7. Aa, yok ki.
Tamam e, o zaman şu olsun. 7. Evet bir de gözlük seçelim.
7.
Gözlükte de 3 diyorum sana.
Ee, ben sana altı.
6. Ha, gözlük 6'daydı zaten şu an. Evet. Evet. Petlerimizi de kombinledik arkadaşlar. Petlerimiz de bu şekilde oldu. Ee, senin Umut ayıcığın mı?
Evet.
Huysuz ayıcık beğendin mi? Yeni hali.
Ay bu ne ya? Tipim çok kötü.
Niye Meva yaptı bak seni böyle kıyafet kostüm şeyini hemen şapkanı gözlüğünü.
İğrenç olmuş.
Niye? Bak yanında yanında da kankin var bak.
Çok çirkinim. Hani?
Gördün mü kankini?
Ay bu çok çirkin.
Niye çirkin olsun? Bak senin gibi somurtmuyor. Güler yüzlü en azından. Umut ayıcığı bu.
Evet.
Umutlu. Senin gibi huysuz umutsuz değil.
Satacak mı beni?
Satmayacağım seni. Seni seviyorum. Satmayacağım.
Tamam.
Tamam anlaştık. Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Like atın. Like. Bak atmıyorsunuz kızıyorum ha.